Zayıf yönünü şu ana kadar anlamış olmalısın. Onu zayıf yerinden vur ki bana gelip yalvar yakar olsun. Bir daha benimle uğraşamasın. Yoluma bir daha çıkmasın. Ne gerekiyorsa yapın.
Ashta neden hala dönmedi? Ama bu Ashta'nın cüzdanı. Ashta! Ashta!
Artık öbür dünyaya göçüyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.